Merhaba arkadaşlar. Çoklu zeka türlerinden, yani çoklu zeka kuramını oluşturan zeka türlerinden dördüncüsü olan müziksel ritmik zekayıdan devam etmek istiyorum bugün. Müziksel ritmik zeka, kişinin sese, müziğe, akustiğe, ritme duyarlı olmasını, olayların oluşumunu, işleyişini müziksel bir dille ifade etme, yorumlama ve ifade etme yeteneğidir arkadaşlar. Bu zekası güçlü olan bireyler güzel şarkı söylerler, müzik aletlerini çalmayla ilgilidirler, şarkıların melodilerini kolaylıkla akıllarında tutabilirler, konuşmalar ve hareketleri ritmik bir şekildedir. Sık sık onları şarkı mırıldanırken duyabilirsiniz. Ritmik ve tonsal kavramları tanır ve kullanırlar. Gürültüye karşı hassastırlar arkadaşlar. Yine Gardner'e göre müziksel ritmik zekasının ipuçlarına baktığımız zaman detone müziği tanır, melodileri hatırlar, koroda söyler veya bir çalgı aleti çalar, ritmik şekilde konuşur veya hareket eder. Evet. Sosyal kişiler arası zeka ise arkadaşlar, sosyal zeka insanlarla ilişki kurma, diğer insanların ruh hallerini, duygularını, güdülenmişliklerini ve niyetlerini anlama ve davranışlarını yorumlama yeteneğine sahip olmadır. Din ya da politik liderler, psikologlar, öğretmenler, aktörler, turizmciler bu yeteneklerini iyi kullanan insanlardır arkadaşlar. Yine sosyal zekası güçlü olan öğrencilerin bazı özellikleri şöyle sıralanabilir arkadaşlar. Arkadaşlarıyla sosyalleşmeyi çok sever. Grup içerisinde doğal bir lider konumundadır. Problemi olan arkadaşlarına her zaman yardım eder. Dışarıdayken kendi başının çaresine bakabilir. Başkalarıyla birlikte oyun oynamayı ve ders çalışmayı çok sever. En az 2 veya 3 yakın arkadaşı vardır. Onları sık sık arar. Başkaları daimi onunla birlikte olmak ister. Başkalarına selam verir, onların hatırlarını sorar ve onları önemser. Empati yeteneği çok gelişmiştir. Bir şeyi başkalarıyla işbirliği yaparak, onlarla paylaşarak ve onlara öğreterek öğrenmeyi sever. Davranışlarının sonuçlarını değerlendirir. Farklı ortamlara girdiklerinde kolaylıkla uyum sağlarlar arkadaşlar.
Bedensel kinestetik zekaya baktığımız zaman bu zeka türüyle bir kişinin bir aktör, bir atlet ya da bir dansçı gibi düşünce ve duygularını anlatmada, vücudunu kullanmadaki ustalığı veya bir heykeltıraş, bir cerrah ya da bir tamirci gibi ellerini kullanma ve elleriyle yeni şeyler üretme kabiliyetleri kastedilmektedir. Bedensel zeka alanı koordinasyon, denge, güç, esneklik ve hız gibi bazı fiziksel yetenekleri ve bu yeteneklerin hepsinin bir arada işlenmesini sağlayan devrimsel nitelikteki bazı özel becerileri de içermektedir arkadaşlar. Bedensel kinestetik zekası gelişmiş bireylerin özelliklerinden bahsedecek olursak, bir ya da birden fazla sportif faaliyette başarı gösterebilirler. Bir yerde uzun süre kaldığında hareket etmeye ve kımıldamaya başlar. Bir konuyu en iyi yaparak ve yaşayarak öğrenir. Duygularını vücut diliyle ifade eder. Boya ve hamurla oynamayı sever. Nesneleri parçalayıp bütünleştirmeyi sever. Küçük kas gelişimi mükemmeldir. Otururken elleri ve ayaklarıyla oynar, yerinde duramaz. Kendini anlatmada kendine özgü dramatik bir yolu vardır. Gördüğü her nesneyi dokunarak inceleme ve analiz etme eğilimindedir. Koşmak ve sıçramak gibi fiziksel hareketleri yapmaktan hoşlanır. El becerisi gerektiren etkinliklerde oldukça başarılıdır. Başkalarının jest ve mimiklerini kolaylıkla taklit eder arkadaşlar. Evet. İçsel öze dönük zeka. Bu zeka türü bireyin kendi iç dünyasına ilişkin bilgisini, yaşama ilişkin duygularını, kendi duygularını fark edebilmesini, duygularını adlandırabilmeyi, duygularını kullanarak kendisini tanıyabilmesini ve kendi davranışlarını yönetebilmesini kapsar. Bireysel zekası gelişmiş bireylerin bazı özellikleri şöyle sıralanabilir arkadaşlar. Bağımsız olma eğilimindedirler. Yaptığı işi bilinçli olarak yapar ve bir şey yaparken başka insanlara danışmaz. Özgüveni oldukça yüksektir. Hayattaki amacını bilir ve bu amaca yönelik davranışlar sergiler. En az bir ilgi alanı vardır. Ancak başkalarına bu ilgisinden bahsetmez. Çalıştığında daha başarılıdır. Bireysel çalışmayı sever.
Kendisini objektif olarak değerlendirir, zayıf ve güçlü yönlerini bilir. Başarı ve başarısızlıklarından ders çıkarır. Duygu ve düşüncelerini net bir şekilde birbirinden ayırma ve onları uyumlu hale getirme becerisine sahiptir. Evet, son olarak doğa zekası diyoruz arkadaşlar. Gardner, doğa zekası gelişmiş olan bir kişiyi doğal kaynaklara ve sağlıklı bir çevreye yoğun ilgisi olan, flora ve faunayı tanıyan, canlı ve cansız varlıkların ayrımını doğal dünyada yapabilen ve bu alandaki yeteneklerini üretken olarak kullanabilen bir birey olarak tanımlamaktadır. Doğacı zekası güçlü olan bir öğrencinin de özelliklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar, doğaya, hayvanat bahçelerine veya tarihsel müzelere olan gezileri çok sever. Doğa olaylarına karşı çok hassas ve duyarlıdır. Sınıftaki çiçekleri sular ve onların bakımını üstlenir. Ekolojik çevreyi, doğayı, bitkileri veya hayvanları içeren konuları işlerken çok meraklıdır. Sınıfta hayvan hakları veya çevreyi koruma ile ilgili ateşli konuşmalar yapar. Kuş beslemek, kelebek ve böcek koleksiyonu oluşturmak gibi doğa ile ilgili projelere katılmayı da çok sever. Doğayı ve canlıları içeren konularda çok başarılıdır. Toprakla oynamayı ve bitki yetiştirmeyi çok sever. Mevsimlere ve ilk aylarına karşı çok ilgilidir. Çevre bilinci çok iyi gelişmiştir. Yaşayan canlılara özen gösterir, onları ehlileştirme ve etkileşimde bulunur. Doğanın kendi üzerindeki ya da kendinin doğa üzerindeki etkilerini idrak ederler. Doğadaki hemen her canlının yaşamına ilgi duyar, farklı canlı türlerin isimlerine karşı dikkatlidir. Çiçek türleri, hayvan türleri onlar için çok çekici. Zooloji, botanik, organik kimya, tıp, fotoğrafçılık, dağcılık, izcilik gibi alanlara ilgi duyar arkadaşlar. Evet. Böylelikle çoklu zeka türlerini anlattık arkadaşlar. Daha doğrusu çoklu zeka kuramını oluşturan zeka türlerinden bahsettik. Şimdi de çoklu zeka alanlarının gelişimini etkileyen faktörler nelerdir? Bunlar nedir? Kaynaklara ulaşma şansı, tarihsel kültürel faktörler, coğrafi faktörler, ailesel faktörler, durumsal faktörler ve biyolojik faktörlerdir arkadaşlar.
Evet. Kaynaklara ulaşma şansı, örneğin ailenin maddi durumu el vermiyorsa çocuk keman, piyano gibi müziksel zekayı geliştirebilecek enstrümanlara ulaşamadığından bu zekanın güçlenmesi, gelişebilmesi zorlaşabilir arkadaşlar. Tarihsel kültürel faktörler, okulda matematik ve fen bilimlerine dayalı programlar önemseniyorsa öğrencilerin yalnızca mantıksal, matematiksel zekası gelişebilir. Coğrafi faktörler, köyde yetişmiş bir çocuk, apartmanda yetişmiş bir çocuğa oranla bedensel zekasını daha çok geliştirebilir. Ailesel faktörler, ressam olmak isteyen bir çocuğun ailesi avukat olmasını istiyorsa çocuğun zekası desteklenecektir. Durumsal faktörler, zeka gelişimlerinde bireysel farklılıkların da önemi vardır. Kalabalık bir ailede büyüyen bireylerin doğalarında sosyal bir kişilik olmasa bile duruma uygun sağlama çabasıyla sosyal kişiler arası zeka alanının daha çabuk geliştiği görülecektir arkadaşlar. Biyolojik faktörler, bu kategori bir bireyin genetiksel olarak taşıdığı izler ile beyninde doğumdan önce, doğum sırasında veya doğumdan sonra meydana gelen tahripleri kaplar arkadaşlar. Evet. Peki öğrencilerde çoklu zeka alanları nasıl belirlenir arkadaşlar? Dört farklı yolla belirlenir. Gözlem, görüşme, belgeleme ve okul kayıtlarını inceleme arkadaşlar. Gözlem yöntemi yüksek gözlem becerisine sahip yetişkinler için son derece kullanışlı bir tekniktir. Her an her yerde kullanılabilir. Çocuklar olumlu ya da olumsuz birçok davranışlarıyla bize kendileri hakkında bilgi vermektedir. Gözlemleri gerçekleştirmenin diğer bir yolu öğrencilerin okuldaki zamanlarını nasıl harcadıklarını ve kimsenin onlara ne yapmaları gerektiğini söylemediği durumlarda onların hangi faaliyetlere katıldıklarını izlemektir. Görüşme, öğrenci anne, baba ve öğretmenlerle gerçekleştirilebilir. Öğrenci görüşmelerinin asıl amacı öğrencilerin kendilerinin güçlü ve zayıf yönler hakkındaki düşüncelerini öğrenmektir. Görüşmeler ana babalarda da yapılabilir. Belge toplamak. Eğer bir öğrenci en gelişmiş zeka alanını bir futbol maçında dans, drama ya da tiyatro gibi sanatsal etkinlik veya bir makineyi tamir ettiği zamanlarda sergiliyorsa, bu performansın bir videoya kaydedilerek değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Böylece öğrencilerin zeka alanlarına ait veriler, çalışma örnekleri, fotoğraflar, ses, video gibi yollarla belgelendirilebilir.
Okul kayıtlarını incelemek öğrencilerin okul yaşamları boyunca çeşitli derslerden aldıkları notlar hangi zeka alanlarına eğilimli oldukları hakkında fikir verebilir arkadaşlar. Örneğin resim dersinde parlak notlar, dereceler almış, matematikten ise sınıfı zor geçmiş bir öğrenci görsel uzamsal zekaya sahiptir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.